Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Market Simülatör'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım bildiğiniz üzere. Ve bu video şu an saat kaç? 2, gecenin saat 2'si ve 19 Ocak'tayız. Yarın evde temizlik olduğu için malum bugün pazar daha doğrusu. Bugün hani gün içinde gündüz <laughs> temizlik olduğu için videoyu akşamdan daha doğrusu geceden çekme kararı aldım. Ve az önce aslında kayda girmiştim ama ufak bir sorun oluştu kamerada. Anlatmıştım. Yani iyi bir para kazandık. Özellikle bir önceki bölüme bakarsak iyi bir para kazandık. Bugün markette eksik olanları tedarik edip tekrardan böyle bir paraları biriktirip ne diyeyim hani yeni bir eşya alacağım markete. İnşallah ki bir ses sistemi almayı düşünüyorum müzik için. Çünkü biraz pahalı ses sistemi. Bizdeki de israfa bak. Açmışız açmışız ağzını bırakmışız. Maşallah yani. Hele ki dün zaten marketi sömürdüler bir önceki bölümde. Hepiniz gördünüz. Doğru yağmaladılar. İnşallah bu sefer öyle bir şey olmayacak. Ya olsun tabii ki de olmasını isteriz ama yani hani yağmalamasınlar. Sakin sakin böyle siparişlerini verip gitseler keşke. Bunu aman. Tamam doğru evet. E'ye basıp satalım. Şimdi o orada bir dursun. Bak. Bu şekilde de siparişimizi de vermiş bulunmaktayız. Alt zaten tamamdı. Bunu buraya bir tane şu gazozdan sipariş vereceğim. Hatta iki koli vereyim. Ondan aldık bir tane. Sonra başka marketimizde su. Şurayı tamamlayalım. İşin kötüsü ne biliyor musun? Geri şu marketten çıkıp şu kutuları atıyoruz ya çöpe. Onun keşke bir kolay yolu olsaydı.
Peki, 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 peki. Şu çöpü de atalım. Ne çok işi var ya marketin sabah açılışta. Gerçekten çok işi var. Bir de ben marketi temizlemedim mi dün çıkarken? Temizlerim. Daha bu ne ya? Neyse. Evet, şuradan yine 2 koli sipariş veriyoruz. Sonra ondan vardı herhalde. Tuzluğu koyalım yerine. Halinizi hatırınızı soracağım ama önce şu marketin işlerini bir hemen halledeyim. Yumurtaları ekleyelim. <clears throat> Bu arada hani 2-3 gündür öksürük var. Kusura bakmayın, böyle sesim değişiktir. Onun için lütfen affınıza sığınıyorum. Bu neydi ya? Ha, bu. Yaşlılık ya, şey de görmüyoruz artık böyle. Ürünün hangi reyonda olduğunu. Tamam, şuradaydı. Bence ondan da bir tane verelim. Sipariş. Bir tane sipariş ondan verelim. Ekmek yeter. Şeker, şeker. Evet, şeker. Şekerin bir tanesini şuradan alayım. Başka ekleyeceğimiz. Evet, unu nereydi yeri? Yok, burada değil. Tamam, iki tane de bundan ekledik. Siparişe şimdi. İyi, gene elimizde o kadar sipariş verdik. Gene iyi para kalmış. Tamam, bu dolmuş burası.
Tamam. Bunu da hallettik. Evet. Şimdi şu ürünleri içeri taşıyalım ve marketimizi açalım. Ne yazık ki dediğim gibi bir de bu hassasiyeti hızlı olmasa çok daha iyi olurdu aslında bu iş. Niye mesela oraya koymuyorsun ki şu an bunu? O köşeye koymuyor bak. İşte o köşeye koysa daha iyi olurdu aslında benim için şu an. Benim acilen şu ikinci yandaki depoyu da almam lazım. Kesinlikle. Bu arada önceden siparişlerimi şu bilgisayarda veriyordum. Şuraya oturup şöyle sipariş veriyorum ama artık tabii işin daha kolay yolunu bulduk. Şimdi şu eksiklikleri tamamlayalım. Siyah çaylarımızı koyalım. Bunlar siyah çay. Şunlar kahve. Şu un. Bu da un. Bu yağ. Şu toz şeker. Bir çay da burada var. Bu makarna mıydı? Bu da herhalde makarna olması lazım. Emin değilim. Bundan da emin değilim. Bu neydi? Hatırlamıyorum. Bu tuz. Bu yağ. Yağ bir yerde daha yağ olması lazımdı. Evet, şuraya da yağ koyacağız. Evet, böylece bu yağdan da sipariş vermemiz lazım şu an artık. Tamam. Şimdi bu yağdan da sipariş verdik. Bunları da içeri alalım. Vallahi gözlerim de ağrıdı ya. Bugün iyi de yoruldum bir de gün içinde. Süt, şu sütü ekleyeceğiz. Süt burada bir yerde açık vardı. Heh, tamam şurası.
Tamam. Burada dolu. Yani şu un vardı evet. Marketçilik zor iş özellikle. Ki hele ki tekseniz. Yani çekilecek çile değil. Söyleyeyim. Ama işte bir şekilde marketi geliştireceğiz. Hatta aslında müzik çalar yerine, yani hoparlör müzik çalar sistemi yerine şey mi yapsak? Böyle derin dondurucu dolap alıp hani et ve süt ürünlerine artık böyle daha da mı ağırlık versek diye düşünüyorum. Bu arada marketimizi açtık artık. Bereketli bol kazançlar diliyorum hepimize. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak? Bence bir bayan olacak ilk müşteri ya. Sabahın erken saatlerinde başka kim gelecek? Bayandan başka. Bu arada bir saat geçti. Bak saat 8'de dükkan açtık. Bir saat geçti. Saat 9 oldu. Ben biliyorum bayan olacak demiştim. Başka sabahın köründe kim gelecek zaten? Bakkala. Biz şu an bakkalız. Market de olamazdık daha. Bir de pahalı buldu değil mi? Ah ablacığım ah. Bilsen başka yerlerde daha pahalı. Demedim bak ikinci ablamız da geldi. Ha, işte en sevdiğim müşteri. Nakit verip para üstü almayan müşteri. Ama bu da en sevmediğim müşteri. Bir tane gazoz için kredi kartı verir. Ya artık ben dilim söylemekten bıktı. Bunlar bıkmadı. Bana nakitle gelin. Ne bileyim kredi kartıyla kullanıyorsan da çok fazla para, çok fazla alışveriş yap. Öyle yani. Maşallah ablam da ne ürün almış be. Seni de sevmedim. 8 kuruş fazla versen ne olur yani? Seni sevdim. Burada müzik çekilmiyor ama işte ya. Burada bir tane müzik sistemi lazım ne yazık ki. Şu arkadaş şöyle tıngır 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 çağırsa şöyle çalsa. Kusura bakmayın gecenin saat artık ikisi ya. Doğru düzgün konuşamaz da oldum.
9, 1, 2, 3, 5, 6. Hadi eyvallah. Bu arada portakal suyunu da çok tüketen var bak. Portakal suyunu da çok içiyorlar. Bunu fark ettim. Burası sağlıklı bir ülke. Bak. Ver ablacığım sen de. Büyük bir market olma yolunda ilerliyoruz. İnşallah olacağız. İki tane tuzlu kalmış işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak az önce bizden aldı eve bıraktı, şimdi işe gidiyor. Buyur amca, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin amca. Buyurun beyefendi, ne istemişsiniz? Siz de mi? Tamam. Sana da bay bay. Aa, ablam maşallah doldurmuş ablam. Ah canım ablam. Spagetti makarna da bulamamış. Sanki her gün evde spagetti makarna yiyorsun ablacığım. 1, 2, 3, 4. Buyurun hanımefendi. Aman gözlüklü abim hoş geldin. Hoş geldin. Ne görüyorsun, ne kadar kibar, ne kadar naif bir kasiyerim. Bir tane gazoza kredi kartı kullanıyor ya. 3.58 yani. Cebinde de 3.58 yoksa maşallah ablam da doldurmuş. Şöyle 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bozuk para ver ver vallahi. Bu neymiş ya? Ben yoruldum vere vere. Abim de restoranda çalışıyor herhalde. Gel ablacığım gel. Sen az önce gelmedin mi? Gel. Sen de bir daha gel. Portakal suyu bulamadın. Portakal suyu bulamazsın tabi. Portakal suyunu hiç etmişler. Ben şöyle sizin için koyayım portakal suyunu şimdi. Bir de ah şu marketimi kirletmeseniz. Şuna bak, marketin haline bak ya. İnsan mı taşıyoruz? Satış mı yapıyoruz vallahi, temizlik firması mıyız belli değil ya. Ya çok pahalıymış. Aman.
Sanki başka yerde süt çok ucuz da. Burada pahalı diyor bir de. Bu arada akşam oldu. Hava kararıyor. Artık günümüzün sonuna doğru geliyoruz. Sayın seyircilerimiz. Görüşürüz. İyi akşamlar abla. Buyurun efendim. Buyurun buyurun. Marketimiz sabah 8 akşam 9 hizmetinizde efendim. Buyurun. 21.60. Gel vatandaş gel. Peynirin, sütün, portakal suyunun, her şeyin tazesi burada. Gel. Gel vatandaş. Aman abim hoş geldin sen de. Gene iyi para kazandık aslında. 2000'e düşmüştü. 590 falan kazandık ya. 500 küsur dolar kazandık. Daha da kazanırız. Kahve bulamamış. Aman ne üzücü. Evet. Bu arada saat 9 akşam gününü kapattık. Bu müşterilerden de sonra herhalde kimse geleceğini sanmıyorum şu an için. Ver teyzeciğim, ver. Ha, amca mı teyze mi bu? Teyze teyze. Tamam, teyzeymiş bu. Bay bay. Görüşürüz. Allah Allah. Hocam market kapandı kapandı. Saat 9 oldu. Bak daha hala geliyorsunuz. Tamam hani müşteri veli nimettir. Hani rızkımızı kesmeyelim diyoruz ama siz de daha hala geliyor. Neyse bugün müşterinin geleceği tuttu. Cumartesi yarın pazar ya. Market kapalı sanıyorlar sanırım. Dolapta hiçbir şey kalmamış. Herhalde yarın pazar ya, millet evde şey yapacak, parti verecek. Bu abim akşamı saat 9'unda market bulmuş. Neymiş? Şeker pahalıymış. Sever misin, sabah mı bırakırsın? Yorumlarda siz belirtin artık. Sever misin, sabah mı bırakırsınız? Evet. Uf, yoruldum be. Vallahi bugün yoruldum.
Vallahi marketi yağmaladılar ya. Ciddi marketi yağmaladılar gene. Ben anlamıyorum. Niye bu kadar beni seviyorlar? Bak bazen eksiden iyi götürüyor. Verdim ya artı bir bir veriyor. Niye bir veriyorsun kardeşim o zaman? Ver hepsini artı olsun bitsin geri. Evet şimdi. Neyse. Dizilişini artık bir sonraki işte yaparız. Çünkü yoruldum. Yatacağım. Uyuyacağım. Saat de olmuş 2:20. O zaman kapanışı şöyle yapacağım. Hatta şöyle havaya bakayım. Sokağa bakın ya. Sokakta kimse yok. Bir tane adam var. İşlek bir caddedeyiz aslında. Böyle güzel işlek bir cadde. Sanki böyle Almanya'daki evlere benziyor gibi bir an böyle sezdim. Almanya'daki evlere böyle çok benziyor bir ev var. Hatta şöyle bir gezeyim ya. Şuralarda bir. Oo. Burası herhalde baya böyle bir katı bir ülke sanırım. Artık neresiyse. Sokakta ışıklar böyle kaldırımı değil yolu aydınlatıyor. Kaldırımda millet karanlıkta yürüyor. Arabası da güzelmiş. Ben olsam böyle bir arabaya binmezdim. Neyse. <laughs> Biliyorum. Şu an uykulu olduğumu siz de farkındasınız. O yüzden şöyle sokak manzarasıyla kapatacağım videoyu. Hepinizi çok çok seviyorum. Kulağım da çınlıyor. Biri benim hakkımda konuşuyor şu an farkındayım. Gecenin saat 2.30'unda o kimse kulağımı çınlatmasın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.